Camiler kutsaldır. Bu ne cüret? Son günlerde sosyal medyada yayılan ve toplumun büyük tepkisini çeken bir görüntü var. İki genç kızın camide sergilediği ahlaka aykırı ve edep dışı davranışlar. Bu tür hareketlerin ne kadar yanlış, ne kadar büyük bir günah olduğunu anlamak için sadece bir Müslümanın kalbinde taşıdığı vicdana değil, Kur'an'a ve sünnete de bakmak yeterlidir. Camiler Allah'ın evleridir. Yüce Allah camileri kendi isminin anılması ve ibadet edilmesi için var etmiştir. Orası bir eğlence veya gösteri yeri değil, kulluğun ve secdenin mekanıdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Ve şüphesiz mescitler Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte hiç kimseye yalvarmayın. Bu ayet camilerin sadece Allah'a ait olduğunu ve bu mekanlarda sadece ona yönelilmesi gerektiğini açıkça ortaya koyar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem camileri nasıl görürdü? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitleri ilim, ibadet, tefekkür ve sükunet yerleri olarak görmüş ve buraların edep dışı davranışlarla kirletilmesini şiddetle yasaklamıştır. Bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur: Mescitler yeryüzünde Allah'ın en sevgili yerleridir. Bir başka hadiste de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Mescitlerde yüksek sesle konuşmayın, ticaret yapmayın, dünya işleriyle meşgul olmayın. Peki böyleyken cami içinde ahlaksız danslar yapmak, mahrem yerleri teşhir etmek, sırf sosyal medyada gündem olmak için Allah'ın evini istismar etmek nasıl izah edilebilir? Bu hareketlerin vebali ağırdır. Cami içinde twerk gibi ahlaka aykırı hareketler yapmak sadece bir edepsizlik değil, aynı zamanda manevi bir savaş ilanıdır. Bu Allah'ın mukaddes mekanını aşağılamaktır. Bu tür davranışlar yalnızca yapanların değil, buna sessiz kalan toplumun da maneviyatını zedeler. Bir başka ayette şöyle buyurulmuştur: Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasına engel olan ve mescitlerin harap olmasına çalışan kimseden daha zalim kim olabilir? Buradaki harap etmek sadece yıkmak değildir. Buralarda Allah'ın zikrini unutturacak, edebi yok edecek her türlü davranış bu kapsamdadır. Bu nesli kim bu hale getirdi? Bu olay yalnızca iki kişinin bireysel suçu değildir. Bu toplum olarak geldiğimiz noktayı, dijitalleşmenin ahlakı nasıl erozyona uğrattığını ve gençliğin nedenli başıboş bırakıldığını da göstermektedir. Sosyal medya beğenisi için Allah'ın evini kullanmak, kalplerin nedenli karardığının acı bir göstergesidir. Unutmayalım, camiler yalnızca taş, tuğla, kubbe değildir. Camiler kalplerin secde ettiği, gözlerin yaşardığı, ruhların arındığı yerdir. Bu videoda yer alan görüntüler sadece bireysel bir hatanın ötesinde manevi değerlerimize, inancımıza ve Allah'ın emrine karşı bir isyanı temsil etmektedir. Bu tarz davranışlara sessiz kalmak onları meşrulaştırmaktır.
Allah'a karşı saygımızı kaybedersek toplum olarak da çözülmeye başlarız. Videoyu izledikten sonra yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Gençlerimizi korumak için, camilerimizin izzetini muhafaza etmek için hep birlikte ses çıkarmak zorundayız.